Merhaba, ben Gülcan Baskıç. İstanbul Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema 4. sınıf öğrencisiyim. Benim hedefim başarılı bir radyo programcısı olabilmek. Bunun için başarılı, iyi ve köklü bir üniversite seçmenin ne kadar önemli olduğunu bilerek İstanbul Üniversitesi'ni seçmiştim. Üniversitemiz gerçekten çok iyi bir akademik kadroya sahip. Hocalarımız öğrencilerini çok destekleyen ve çok donanımlı hocalar. Fakültemizde hocalarımızdan edindiğimiz teorik bilgileri pratiğe dökme şansımız oluyor. Çünkü fakültemiz bünyesinde radyo, TV stüdyosu, kurgu odası, gazetecilik birimleri gibi pek çok birime sahip. Bu birimlerde zaman geçirerek tecrübe elde edebiliyoruz. Ve bence bu çok önemli çünkü sektöre atılmadan önce üzerimizdeki acemiliği atmamızı sağlıyor. Benim en büyük kazanımım da bu noktada oldu aslında. Ben mesleki hedefim doğrultusunda üniversitemizin radyosu, radyo iletişimde çok fazla vakit geçiren ve çok program yapmış bir öğrenciyim. Konuklu konuksuz pek çok program yapabildim. Yani demek istediğim, eğer istekliyseniz fakültenin imkanları ve hocanızın sizi desteklemesi sonucunda çok güzel şeyler başarabiliyorsunuz aslında. Üniversitemizde aynı zamanda havuz sistemi var ve bundan da bahsetmek istiyorum. Şöyle ki ben radyo, televizyon ve sinema okuyorum ama halkla ilişkiler ve tanıtım ve gazetecilikten dersler de alabiliyorum ve bence bu güzel bir şey. Radyo, televizyon ve sinemayı İstanbul'da okumak çok avantajlı. Ama bence asıl İstanbul Üniversitesi'nde okumak çok avantajlı. İl dışından ve yurt dışından pek çok öğrenci okuyor bu üniversitede ve tarihi yarımadada yerleşkemiz var. Dolayısıyla bence çok güzel bir üniversite hayatı geçirebileceğiniz bir yer, bir üniversite.